Dostlar selamlar. Bugün eğlenceli bir konsepte sizlerle beraberiz. Yorumlarda hep Fenerbahçe'ye gelmesi muhtemel isimleri Fenerbahçe günlüklerinde konuştuk, tartıştık ve şöyle bir talep geldi. Gelmeyen oyuncular ne yaptı abi? Yani son dakika tercihlerimiz, iki oyuncudan birini tercih ettiklerimiz, gelmeyenlerin senaryosu bu sezon nasıl geçti? Biraz onlara değineceğim sizler için. Tabii ki farazi konuşacağız çünkü şartlar başka olacak. Gelseydi sakatlık geçirme ihtimali olabilirdi, form tutmayabilirdi ama güncel şartlarda Fenerbahçe'nin tercih etmediği diğer oyuncular şu an neler yapmışlar? Birkaç isimden bunlar için bahsedeceğiz sizlerle. Eğlenceli bir içerik olacaktır. What If serisi gibi olacaktır. Eğer ilk defa karşınıza çıktıysam Fenerbahçe yolculuğunda bana katılmak için beğenip abone olabilirsiniz diyeyim ve sponsorumuz Sorare'ye bir teşekkür çakayım. Sorare neydi? Kripto bazlı bir fantezi futbol oyunu bildiğiniz gibi Sorare. Ücretsiz oynanıyor ama oyun içinde çeşitli ödüllerle dolar bazlı ücretler kazanabiliyorsunuz. Şimdi de Sorare büyük maçlara özel, Şampiyonlar Ligi maçlarına özel 20.000 dolarlık bir ödül havuzu inşa etmiş ve buradan kendi kadronuzu kurup siz de ödüller kazanabilirsiniz. Ayrıca bizim gibi içerik üreticilerine özel %50 indirimli kartlar da yayında. Sadece eğer üye olmadıysanız aşağıdaki linkten üye olabilirsiniz. Bedava oynayabilir, bedava kart kovalayabilir sonrasında para kazanmak için veya ben iyi satışçıyım diyorsanız kar edecek kartı ucuza alıp fiyatı arttığında satabilirsiniz. Ayrıca ben ücretsiz oynayacağım diyorsanız MLS Ligi için, Amerika Ligi için 30.000 dolarlık özel event ve 2 kişilik Kore tatili kazandıran Kore Ligi tahminlerinizi de yapabilirsiniz diyeyim ve yavaştan içeriye geçeyim. Tekrar selamlar dostlar. Bildiğiniz gibi yaz başından beri Fenerbahçe Mourinho transferini duyurduktan sonra aslında birçok dünya yıldızı seviyesinde oyuncunun da ismi anılmıştı ve günün sonunda mevcut kadro kurulmuştu. Ama hangi oyuncular arasında kalınmıştı? Aslında şimdi bu kapaklara baktığımızda bunları da görüyoruz. Yerli basında ve dış basında ismi çıkan her oyuncuyu toplayıp sizlere o dönemden beri, yaz başından beri aktarmaya çalışıyorum. İlk dikkatimi çeken Talisca'nın ilk bölümde de olmasıymış. Talisca o dönemden beri Fenerbahçe'nin radarındaydı. O olumlu biten bir transfer oldu. Ama hangileri olumlu bitmedi? Sizi küçük bir yolculuğa çıkartacağım. Orta saha Amrabat transferinde çok isim vardı. Forvet Nesri gelene kadar çok alternatifler vardı. Tabii ki hepsini konuşamayacağız ama damaklarda bir tat bırakacak gurme tatta bir içeriğe hepiniz tekrardan hoş geldiniz. 3 mevki var konuşacağım. Kanat, orta saha, forvet. İsterseniz bir kanatla başlayalım. Fenerbahçe bildiğiniz gibi kanatta Allan Saint-Maximin'i alana kadar aslında birçok farklı isim dönmüştü. Tabii içinde sükseli isimler vardı ama Allan Saint-Maximin'le en çok beraber tartışılan isimlerden biri Terrier'di. Terrier bildiğiniz gibi Bayer Leverkusen'e, Bundesliga'ya gitti. Aslında onun için işler çok yolunda gitmedi. Sağ ayaklı sol kanat oyuncusu Bundesliga'da iyi bir başlangıç da yapamamıştı. İlk 10 maçta bir gol bir asist gibi bir başlangıç yapabildi sonradan oyuna girip. Ama onun için ödenen 20 milyon bonservisin yanına yaklaşan bir grafik değildi bu. Bayer Leverkusen de Avrupa'da da iddialı olmak istiyordu ve Rennes takımına iyi bir bonservis ödemişti. Zaten kariyerinde geçmişinde sakatlık olan bir oyuncuydu ve bu korkuyla da kafalarda mutlaka soru işareti yaratmıştı. İçeriklerimizde de anlatmıştık.
Korkulan oldu. Ligin ilk yarısı bitmeden Aşil tendonunu kopardı Terrier ve lige geri dönemedi. Şu an hala sakatlığı sürüyor Bayer Leverkusen'de. Onun Fenerbahçe olası transferi belki iki takımı da farklı etkileyecekken gidene de yaramadı, gelmeyene de yaramadı diyebiliriz Terrier için. Buradan ismi geçenler arasında belki de en sükseli isme Kingsley Coman'a geçelim. Kingsley Coman'la Fenerbahçe'nin flörtü Almanya basında yer alıyordu yaz başında. Ama Kingsley Coman takımda kalmayı seçti. Türkiye'ye gelmek istemedi. Bayern Münih'te rotasyon oyuncusu olarak şu ana kadar 34 maç 6 gol 4 asist. Yani iyi de oynamış, süre de almış ama ilk 11 değil rotasyon oyuncusu olarak süre almış. Ve şimdi 2027 yazında sözleşmesi biteceği için muhtemelen bu yaz satacaklar 28 yaşındaki Fransız kanat oyuncusunu. Ya yine bu yaz mesela Kingsley Coman mutlaka gündeme gelir. Ama ismi geçenler arasında rotasyon da bir parçası olarak oynayan isim Kingsley Coman olmuş. Keşke gelseydi bir ligimizde oynasaydı dediğimiz benim içimin gittiği transferde Coman galiba burada. Ve üçüncü isimle kanat işini bitirelim. Wesley. Gerçekten çok yazılmıştı. Brezilyalı wonderkid olduğunu öne süren, geleceğin yıldızı olduğunu öne süren 20 yaşındaki Brezilyalı oyuncuyu biraz da menajer katkısıyla her takıma çakmaya çalıştılar. Ama Fenerbahçe pek oralı olmadı. O bedellere çıkmak istemedi ve günün sonunda çakılan kulüp 18 milyon euro ödeyen El Nasr kulübü oldu. Wesley'nin istatistiklerine de baktım. Bu sezon 16 maçta 498 dakika sadece süre alabilmiş ve bir gol 2 asist yapabilmiş o ligde. Yani bir balonu muhtemelen Suudi Arabistan Ligi'nde patlattılar ve Fenerbahçe için Allah korusun dediğimiz bir transfer oldu. Ya burada Wesley'den kaçtığımız için mutluyuz. Terrier olsaydı, sakatlanmasaydı ne olurdu diye düşündürür. Kingsley Coman olsaydı da farklı bir yol izlerdik diyebilirim. Orta sahalarla devam edelim. Bildiğiniz gibi Fenerbahçe orta saha transferi hikayesini Sofyan Amrabat'la kapatmıştı. Aslında transfer döneminin başında özellikle Avrupa Futbol Şampiyonası döneminde Emil Piel Højbjerg ismi Fenerbahçe ile çok yazılıyordu. 29 yaşındaki Danimarkalı oyuncunun Tottenham'dan ayrılacağı belliydi. Oradaki sistemin bir parçası olamıyordu ve Mourinho ile ilişkisi sebebiyle Fenerbahçe'ye gelebileceği çok konuşulmuştu. Højbjerg günün sonunda Marsilya'ya gitti kiralık olarak. Ki Marsilya şu an ligde 2. sırada Lig 1'de ve iyi de performans gösteriyor. Şu an 26 maçta 3 gol 3 asistle oynadı ama ondan öte takıma geldiği andan itibaren katkı verdi. Danimarka milli takımın Uluslar Ligi'nde kaptanlığını da aldı Højbjerg ve o ön libero'da lider oyuncu rolünü aslında iyi oturdu. Keşke Fenerbahçe'de olsaydı diyebileceğimiz tarzda bir performans gösteriyor. Kiralık sonrası satın alma opsiyonunu kullanacaktır Marsilya ama keşke Højbjerg için elimizden kaçmasaydı diyebileceğimiz bir isim olduğunu söyleyebilirim. Bir başka keşkeyle devam edeceğim. Khéphren Thuram. Fenerbahçe yazıldığında çok mutlu olduğum isimlerden biriydi. Nice'in dev orta saha oyuncusu, 1.92'lik. Efsane futbolcu Lilian Thuram'ın oğlu. Inter'in forveti Thuram'ın kardeşi.
Khéphren Thuram ise Juventus'ta formuna form kattı. Artık 24 yaşındaki oyuncu Avrupa'nın en elit orta sahalarından biri haline geldi. Juventus onun için 20,6 milyon euro bonservis bedeli ödedi ve bunu sonuna kadar aldığını söyleyebiliriz. Thuram üst seviye bir oyuncu oldu. Artık yolunun Türkiye'ye düşmesi çok zor ama elimizden kaçan balık büyük oldu diyebileceğimiz isimlerden biri. Ama dış basındaki haberler oyuncunun hep Juventus'a odaklı olduğunu, hep büyük liglerden, büyük takımlardan kontrat kovaladığı yönündeydi. Yani bazı zor transferler vardır. Gelmesi için tüm ihtimallerin bir anda ortaya çıkması gerekir. Khéphren Thuram bunlardan biriydi. Olmadı. Gelecekte Fenerbahçe'nin ilgilendiği üst seviye oyunculardan biri olarak muhtemelen hafızamızda yer alacak Khéphren. Orta sahada hep defansif oyuncuları konuştuk Amrabat transferi olunca. Ama Fenerbahçe daha ofansif bir oyuncu olan, box to box 8 numara olan Lazar Samardzic'le de çok ilgilenmişti. Tadic devredeydi, Dzeko devredeydi, Kostic geldi. Kostic'le beraber Sırp ekibi mi kurulacak dendi. Ama Samardzic günün sonunda Udinese'den satın alma opsiyonuyla Atalanta'ya kiralandı ve İtalya Serie A'da kalmayı seçti. Onun için de geleceğin yıldızlarından biri olarak gösterildi, hep lanse edildi basında. Temiz ayağı ve tekniğiyle dikkat çekiyordu hep. Ama Atalanta'da Gasperini'nin üçlü sisteminde forma bulmakta çok zorlandı Samardzic. 3-4-2-1 sistemi var ve o ana forvet Retegui'nin arkasındaki 2 10 numaradan biri gibi oynatmak istedi Gasperini onu. Bir tarafta zaten Lookman oynuyor. Onun yanına da konuşlanmak için skor katkısı düşük kalan bir oyuncu haline geldi ve bu onu sonradan oyuna giren, ilk 11'de başlayamayan, her maç oynasa da 10-15-20 dakikalık oynayan bir oyuncu haline getirdi Atalanta'da. Yani şu an rotasyonda forma şansı buluyor ama ana planın bir parçası olmakta zorlanan bir Samardzic var orada da. Forvet tarafına geçmeden şunu söyleyebilirim. Ya Thuram'ı düşürsek harika olurmuş. Højbjerg bence Fenerbahçe'de katkı verecek, o dinamoyu sağlayacak, liderlik yapacak da oyuncu olurmuş. Samardzic ise Atalanta'daki adaptasyon problemini burada geçirseydi çok tartışılan bir transfer haline gelebilirdi gibi duruyor. Ve Fenerbahçe'nin forvet transferi. Yusuf En-Nesyri ile Fenerbahçe'nin flörtü aslında uzun zaman sürdü. As Başkan Acun Ilıcalı'nın açıklamalarında bir numaralı isteğinin hocanın Yusuf En-Nesyri olduğu söylendi. Ama tabii ki En-Nesyri konuşulurken özellikle başkanlık seçimi de varken farklı forvet isimleri de gündeme geldi. Bence içlerinden en sükselisi Robert Lewandowski'ydi bunlar arasında. Yani bizim üst düzey bilgili taraftarımız Robert Lewandowski için beli dönmüyor'ya kadar yazdılar. İlk programın yorumlarına da bakabilirsiniz. 36 yaşında adam mı alacağız diye yazdılar. O Robert Lewandowski şu an 45 maçta attığı 40 golle Barcelona'nın bayrak adamı rolünde ve en son Şampiyonlar Ligi'nde Dortmund'un da nasıl canını okuduğunu hep beraber gördük. Yani profesyonel olduktan sonra yaşın sadece bir sayı olduğunu biliyoruz. Ama Lewandowski eleştirilerinin yanında onun da Barcelona'daki performansı bu sene ekstra ekstra iyiydi. Eski Antalyaspor Başkanı Ali Şafak Öztürk'ün eşiyle Lewandowski'nin eşinin kardeş olduğunu, yani birader olduklarını da söyleyelim. Bu yüzden aslında Türkiye'ye çok dedikodusu çıkmıştı Lewandowski'nin ama bu seneki performansından sonra o da gelecek yazlarda yine yazılacaktır muhakkak Türkiye'ye. Gelelim Napoli'nin uğruna 30 milyon euro ödediği 1.91'lik dev solak Romelu Lukaku'ya.
Lukaku'nun Fenerbahçe'ye transferi başkanlık adaylığı sırasında özellikle Aziz Yıldırım'ın vaatleri arasında geçtiği iddia ediliyordu. Diğer taraftan Saadettin Saran'ın Conte ile görüşmesi, eğer başkan olsaydım Conte ile anlaşacaktım üzerinden acaba onun forveti de Lukaku mu olacaktı dedikoduları vardı. Ama günün sonunda İtalya'da Napoli yine Conte onun için 30 milyon euroyu gözünü kırpmadan ödedi ve bunun karşılığını Napoli'de aldığını düşünüyoruz. Lukaku çok gol atan bir kimlikle çıkmadı. 31 maçta 11 attı ama 9 attırdı. Napoli şu an ligde 2. sırada. İtalya Ligi'nde şampiyonluk mücadelesi veriyor ve Conte bu tarz bir oyuncuyu, özellikle servis yapan, ileride fiziki gücüyle rakibi yıpratan bir oyuncuyu sürekli sisteminde tercih ediyor. Yani Lukaku'yu Conte ile <laughs> beraber almak daha garanti bir tercih olacaktı ama Fenerbahçe başka bir yola saptı. Ama Lukaku'nun istatistiklerinin de bu sezon bu şekilde olduğunu söyleyeyim. Ve içeriğin son futbolcusuna gelelim, Moise Kean. Fenerbahçe 25 yaşındaki İtalyan oyuncu için Juventus'ta görüşmeye başladığında aslında hem taraftar hem basın şaşırmıştı. Moise Kean'in geçtiğimiz sezon attığı gol sayısı Fenerbahçe taraftarını mutlu etmenin yanından bile geçemezdi. Ama Fiorentina ondaki potansiyeli görüp 13 milyon euroluk bir yatırım yaptı Juventus'a ve bu yatırımın karşılığını fazlasıyla alacaktı Fiorentina. 25 yaşındaki oyuncu yine piyasa değerini inanılmaz bir seviyeye çıkardı ve bunda 37 maçta attığı 22 gol, yaptığı 3 asistin büyük payı olacaktı. Fiorentina gibi XG ihtimali, yani gol beklentisi fazla olmayan, düşük gol beklentisinden yüksek gol çıkarabilen bir takımda Moise Kean'in varlığı da fark yaratan performansın tetikleyicisi oldu. Fiorentina sene içinde üçüncülüğü gördüğü İtalya'da şu an 8. sırada. Kaçıncı bitirecekler bilmiyorum ama Moise Kean'in talipleri sezon sonunda gayet olacak gibi duruyor. Forvet tarafında da şunu söyleyebilirim. Mesela Conte'siz gelse Lukaku attığı gol sayısı sebebiyle bizde eleştirilirdi. Lewandowski gelse önce yaşı eleştirilirdi. Gol attıkça sustururdu muhtemelen. Moise Kean'in işi ise tam adaptasyon işi. Yani Fiorentina ona baskıyı vermeden takımın oyununu adapte ederek verim aldı. Fenerbahçe'de bu şekilde bir verim alınabilir miydi bilmiyorum ama şu an mevcut dedikodulardan, öne çıkanlardan böyle bir liste oluşturdum sizlere. Beğenirseniz devamını çekerim. İkinci, üçüncü bölümünü konuşacak kadar oyuncu yazıldı Fenerbahçe'ye. Daha Ocak'ta yazılanlar var. O yüzden buraya kadar takip ettiyseniz beğenip abone olup kanal için Fenerbahçe yolculuğunda bana destek olabilirsiniz. Gelecek bölümlere kadar dostlar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.